Birlikte Futbol 2023 oynuyoruz ve Manchester City'yiz. Birinci sıradayız ve yanımda Leyla var gördüğünüz gibi.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Derbiymiş rakibimiz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Bu arada ben oynarken siz de kanala abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu da açın, tamam mı arkadaşlar? Siz bunu yaparsanız kralsınız alem. Kralsınız, kral, kral. Kral, kral. Vallahi kral dersiniz. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın hangi takım olayım. Hangi takımı tutuyorsunuz yorumlara yazın. Siz Galatasaray'ı mı tutuyorsunuz? Ben Galatasaray arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an oyun başlıyor. Erling Haaland'ın vuruşuyla başlıyor. Grealish, Grealish, Grealish. Evet arkadaşlar, Grealish, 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 Grealish arkadaşlar verdi. Walker verdi. Bernardo. Bernardo neden çıkarttın abisi? Neden çıkarttın? Abicim ne yapıyorsun be? Koş koş. Bernardo. Walker. Walker verdi oradan. Erling Haaland. Oy. Davis. Kevin. Durkan, Ruben Dias. Kevin De Bruyne. Gündoğan. Gündoğan. Bernardo. Bernardo. Arkadaşlar Bernardo koşuyor. Bernardo. Bu size ben. Bu senin Bernardo'na. Arkadaşlar bu arada anlayın ki hocam korner. Hocam korner bir saniyesi. Hoppa. Grealish. Of. Kafa vurduk, tam da olmadı. Kevin De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, Haaland. Haaland 9 numaralı Haaland. Haaland 9 numara Haaland. Oh ay. Arkadaşlar şu an da İlkay Gündoğan Rodriguez verdi. Grealish, Grealish, Grealish arkadaşlar. Grealish ve gol. Grealish. Arkadaşlar Grealish gol attı. Oley. Adamsın Grealish. Tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada canlarım siz de şu aşağıdan bir beğeni butonuna tıklayın. Toplamda hedefimiz 400 beğeni. Ona göre yapıştırın beğenileri. Beğenileri. Sizi çok seviyorsunuz. Sizi çok seviyoruz. Ben de size boşuna video çekmiyorum yani. Ohoho. Ay. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Akşam bakıyorum siz hiçbir şey olmamışsınız. Abone oldunuz mu? Yok, olmamışsınız. Zil tuşu. Hayır. Canlarım. Hadi bir abone olun. Zil tuşunu açın. Bunu yapın ki Leyla da üzülmesin. Bunu bilin ki biz sizin için video çekiyoruz. Kendimiz için değil. Arkadaşlar şu an ve kaleci Ederson. Tam da böyle bizden alacaktılar. Ama Erling Haaland verdi Grealish. Grealish arkadaşlar. Grealish. Grealish tam da. Joao Cancelo. Akanji. Okey Ederson. Arkadaşlar Ederson yakaladı. Çok mükemmel bir şutta yakaladı. Oha da tam da gol yiyeceğiz lan. Tam da derken gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz lan. Ederson. Ederson o neydi öyle? Ederson. Haaland. Haaland, Haaland, Haaland. Evet. Arkadaşlar 1-0 öndeyiz. Arkadaşlar reklam geldi yahu. Biz betiyorum artık. Bezdim artık ben şunlardan. Evet bakalım arkadaşlar neler varmış. Phil Foden. Şuraya bir girer. Ya da Grealish girsin ya ben. Alvarez, Palmer. Gomez arkadaşlar Laporte Akanji'nin tamam yerine girdi. Bakalım oyuncu değişikliği yapıldı. Hoba. Erling Haaland, Erling Haaland, Erling. Hocam Kevin De Bruyne önde. Kevin De Bruyne neden içeri basıyorsun? Rodriguez, Rodriguez, Rodriguez. Verdi Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne. <gasps> Kevin De Bruyne ne yaptın be? Aga be. Bu arada arkadaşlar kanalımız 400 beğeni ve 4 ve 10 aboneye ulaşmak üzere. Lütfen şunu da patlatın be canlarım. Bunu yaparsınız hep de kralsınız. Teşekkür de ediyoruz derken Haaland. Haaland gol. Haaland 94 Haaland. Arkadaşlar şöyle Haaland'ın bir vuruşu. Evet arkadaşlar ben şu an bir şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim ama şu an bize gol atmalarına çok yakınlar. Ruben Dias. Olanı şükür et Ruben Dias hala. Burada. Kevin De Bruyne. Haaland. Erling Haaland. Erling Haaland. Erling Haaland. Evet arkadaşlar. Erling. Erling direkten çevirdi. Oradan Alphonso Davies yerine Sterling giriyor.
Grealish, João Cancelo, Ruben Dias, verdi Rodriguez, İlkay Gündoğan, Haaland, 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 Fit, Haaland. Uy, hocam, hocam yalan. Hocam, hocam mı? Ne yapıyorsunuz hocam? Hocam gol olmalıydı. Bernardo Silva arkadaşlar. Bernardo Silva içeri çekti. Kendisi top çekti. Olmadı. Ruben Dias. Ruben Dias aldı. Verdi. İlkay Gündoğan. Oha. Haaland. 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 Döndü. Şuradan bir şut Haaland. Ay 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 ay. Ver şuradan İlkay. Şuradan Ruben Dias ya. Haaland çekti topu. Gidiyordu tam da. Dümdüz. Hocam. Hocam bak yapıştıracağım artık vali. Sweet. Değiştirdim adamımı João Cancelo. Arkadaşlar Volker aldı. Ama az kalsın almıyorduk. Bernardo yerine Foden girsin. Haaland, Haaland çalım yaptı. Haaland, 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 Haaland vurdu ve gol. Arkadaşlar Haaland bir gol atıyor. Havalı kayma. Haaland buradan dümdüz koşuyor, ayağının tersiyle vurdu. Şuraya döndü aslında, vurdu. Phil Foden girdi, biz de ben Silva'nın yerine. Haaland'ın yerine Mahrez girsin. Phil Foden, Phil Foden, Phil Foden, Phil Foden, oy. Phil Foden 4-0. 4-0 eziyor. Phil Foden, Phil Foden, Phil Foden, Phil Foden. Şuradan bir vurduk ailem ve gol oluyor. Haaland yerine Mahrez giriyor. Ve onlardan da Durkan giriyor. Arkadaşlar şu anda maçı yendik 4-0 arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir bu video. Bunu yaparsınız. Çok adamsınız. Ben bay bay. Videonun sonu ve bay.